Ben ana sikici yıldız çocuğum.
Hepinize selamlar dostlarım. Bugün biraz hastayım. Bu aralar daha iyi hissediyorum kendimi ama sesim değişmedi. Bu şekilde idare edeceksiniz beni mecbur, hani hastayım izleyeceksiniz şu an. Bu arada The Neighborhood geri dönmüş ve bir albüm yayınlamış. Üç tane şarkıdan oluşuyor yanlış bilmiyorsam. Aşırı iyi hepsi. Gidin dinleyin lan. <laughs> Solistini sevmiyorum gerçi de. Hadi size dedikodu yapalım. Solisti eski sevgilisinin arkadaşıyla sevgili oluyor.
Gözüm mü açıldı amına koydum? Gözüm mü açıldı?
Choose your agent.
Önce alsana kanka bir şeyler. Canımın içi.
Yok.
Tatlım.
Uzak dur benden.
Hayda.
O elini çek omzumdan dostum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu adam çok kafa sikecek, ben size söyleyeyim.
Aleykümselam.
Şimdiden söyledim. <coughs> Niye? Çünkü internet kafede oynuyor. Ya. <laughs> İnternet kafede oynayanlar biraz şeydir hani. Sage alıyor bir de bak. Şüpheli. Bilemiyorum. Yoksa gerçekten Sage miyim bir toksik mi? Sesim de gitti arada, böyle bir havalı oldu. <laughs> Where's your head at?
At giriyorlar at. Hepsi.
Yanındayım yanındayım, sorun yok. Nerede lan o? Yavşak.
yüz otuz altı. Ona mı?
mister Killer. Yok değil mi sende line up? O yüzden orada değildin değil mi canım? Varsa sıçtık. Ya sıçmadık. Şevval abartma amına koyayım ya. Korkma. İnsanlar da line up olabilir.
Helal Claw. Seç de oradaydı.
Eyvallah abi. Eyvallah abi de. Bir saniye.
Oğlum sen Sage'i öldürmedin mi lan?
Bağırma ya abi.
Jet de Fade'i.
Şş, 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 şş.
Sola dikkat.
Dönmüş olabilirler mi?
Oraya bakacağım zaten. Ya of, bana ne yapacağımı söyle.
Yatıyor bence
Önümdeydi. Adam önümdeydi.
Eyvallah Claw.
Gelecekti.
One enemy
Çok iyi.
Diğeri nerede? Allah Allah.
Last player standing.
Tamam.
Ölmeseydim basacaktım. Ben konuşurken öksürüyorum. Acaba bunları nasıl keseceğim? O adam buradan geçmeyecek. Göt oldum mu? <laughs> Viper'ın aptallığı niye biliyor musunuz? Spike buradaydı. Ya şuradaydı ya Buradaydı.
Lan?
Ya kanka ne bileyim.
Bana mı diyorsun abi? Allah'ım. Allah'ım beni burada sıkıştırma.
Artık
Ya Sage sik vardı, oraya geliyorsun. Öleceğim. Öleceğim.
Viper
Allah belanı versin. Üçüncüyü öleceğim bir de.
Viper'ın var.
Clove amına koyayım. <laughs> Üç kere.
Spike down A.
Amına koyayım.
Çok iyisin lan. Talk show yaptı. At at at.
Clove ne yapıyorsun Clove? Oğlum kızımız içimizden geçti.
Harbiden ama.
Paris. Allah razı olsun. Hala bana şey atıyor, spike atıyor. Boş bir maç gibiydi ya sanki. Çok bir şey olmadı gibi. Bülbüller güllere, gündüzler geceye, ben sana aşık oldum. Öyle mi lan bu? Bülbüller güllere. Bilal Sonses. Bilal Sonses kim? Bu arada tanımam etmem. Bu ne lan? İzle. İzlemek istiyorum ben bu şarkıyı.
Bülbüller güllere, gündüzler gece, nasıl muhtaç ise muhtacım öyle.
Kanka. <laughs> Umarım bunu bir şiirden almışsınızdır. Yoksa gerçekten bundan aldıysanız altıma sıçarım <laughs> amına koyayım.
Sage alacaksan al, Gekko alırım.
B mi?
Abla, çok özür dilerim adına dalga geçtiğim için. Kadınsa işler değişir baba.
Backside mi?
Bu ne ama, ne yapıyorsun? İki eldir ben sıfır kilo. Hep böyle olunca hep ben son anda açılıyorum. Son anda böyle bir şeyler oluyor bana.
Stack var.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Yüzün hep gülsün. Çocukların hep olsun. Hiç kısır kalma. Aa, burası çok tatlı bu arada. Hani date için şöyle bir mekan hani. Hani. Manzarayı izleyen sen olacaksın.
Mid var.
Seni izleyen de o olacak hani. Abi ben bu işten anlıyorum. Ben bu işten anlıyorum. Aa var. Bir vardı. Bir vardı dedim. Hepiniz niye döndünüz? <laughs> Bir vardı dedim ya.
B oyun.
Zaten bu bizim teyze amına koyayım full şikayet etmeye girmiş oyuna.
Spike planted. Last player standing.
Ben seni reportlayacağım bu arada.
Last player standing. One enemy remaining.
Baba ben ne yapıyorum lan? Çok iyi oynadım. <laughs>
Switching sides.
Benim abartış kendimi.
All right, lucky socks.
Tabii abartacağım lan.
Don't fail me.
Hastayım lan. Hasta bir şekilde oynuyorum. Oley! <laughs> İşte bu.
Kontak oyun oynamıyoruz. Bok gibi oyun oynuyorsun. Plat mı burası kanka bu?
Tamam söyle tamam kardeşim benim.
Hangi ele amına koyayım?
Çok iyisin, söyle o zaman.
Neyi söyleyeyim dostum amına koyayım?
Nasıl oynayalım diyorum mesela.
Neyi söyleyeyim? Neyi söyleyeyim?
Amına koyayım.
Ya
Ne istiyorsun
Amına
ağlama.
amına koyayım?
koyayım.
Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım?
Adam burada bekliyor amına koyayım. Heaven'a bakacak ya.
Last player standing.
Şuraya bak. D F F atmıyorsunuz amına koyayım.
Amına koyayımdan başka bir kelime biliyor musun dostum? Beyler ismim Buğra da güzel mi?
İşte Allah aşkına şu rampaya sarsın sayda bak.
Hayır.
Back like I never left. Last player standing.
No
One enemy remaining.
Solunda adam, solunda amına koyayım, solunda.
Bir dakika amına koydum çocuğu, bir dakika lan.
Çok biliyorsan ölmeseydin yarram kafası seni. Hop. Çok ağlıyor ya. <laughs> Bunu takımınıza alsanıza. Çok dengesiz lobi dağıtıyor amına koyayım. Tilt oldum. <laughs> üç vurmuş. <laughs> Senin o ananı sikeyim. <laughs> Ben kaçırdım. Bayağı tuhaf bir maç oldu. Ama biri istek attı bana kahpe evladı. Niye attın? Ne var? Ne oluyor lan?
Alo.
Alo.
Kanka biz sen erkek sanmıştık. Oynayacak mısın?
Kız mı o?
Haha.
Tamam oynarım o zaman.
Abla kaç yaşındasın sen? Abla.
on dokuz.
on dokuz. Okuyor musun abla sen?
Okuyorum.
Lise falan mı yani?
on dokuzda lise mi okunuyor?
Ben on dokuzken lisedeydim.
Nasıl lisedeydin?
Ben iki sene kaldım da abla.
He. Yok ben üniversite okuyorum.
Valorant oynamak için okula gitmedim. Bir kere devamsızlıktan kaldım. Bir de kırk dokuzda bıraktılar.
Senin kafanı sikeyim.
İsmin ne abla?
Ahu.
Ahu.
Aynen.
Çok güzelmiş.
Senin ne?
Benim ismim Buğra. Beğenmedin. <laughs> Beğenmedin ya. Hangi şehirdesin abla sen?
Ee, İstanbul.
Neresindesin? Biz de İstanbul'dayız.
Tuzla.
Orası İstanbul'da mı?
Değil mi?
Biz Şişli'deyiz. Hiç Kuştepe'ye geldin mi?
Yok gelmedim.
Gelmedi, boş ver.
Niye?
Çok zengin var o yüzden.
Çok mu zengin var Kuştepe'de? <laughs> Amına koyayım İstanbul'da bilmiyorum ya. Of İstanbul'da yaşamıyorum ki ben. İstanbul'da bilsem ne dediklerini anlardım en azından.
İsmin çok güzel bu arada abla.
Teşekkür ederim Buğra. Diğer kızın adı ne?
Rica ederim. Onun ismi de Ufuk.
Neden bana yalan söyledin?
Seninle oynayabilmek için. Ses tonun acayip etkiledi o sıra yalan söyleme ihtiyacında bulundum.
Spike planted.
One enemy remaining.
Bizim base geldi kanka.
Helal abla, eline sağlık.
Everyone is off
Eline sağlık abla. Çok iyisin.
Niye benden dalga geçiyorsun?
İlk başta da oyuna girerken demiştim zaten çok iyi oynuyor bu diye.
Ya he he. Mesela şu an göt deliğinden aldı o yalanı.
Abla iltifat ediyoruz, ters diyor. İyisin diyoruz, çok iyisin diyoruz, eline sağlık diyoruz. Niye dalga geçiyorsun diyor.
Bunlarla girerek bozguna uğradığım açığı kapatmış oldum.
Devam edeceğim mi abla sen?
Yok. Elinize sağlık Buğra'cığım.
Neden abla?
<laughs> Vay küçük fareye bak sen amına koyayım. Beni kandırdı ya.
Ya çok da sikimde.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.